Merhaba değerli arkadaşlar. Hepinize yeni bir dönemin başlangıcıyla selamlıyorum arkadaşlar. Yeni bir test yayınıyla bu döneme böyle bir giriş yapalım dedim. Hepinize tekrar sevgiler, selamlar. Arkadaşlar umarım şu an seslerde durum nedir? Teknikte sorun nedir acaba tam olarak bilmediğim için bu yayını bu şekil bir başlatalım. Öncelikle dediğim gibi hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Tabii o kadar bir zor süreçten geçiliyor ki, yani öyle bir dönemden geçiyoruz ki Orta Doğu adeta bir kazan kaynıyor. Ve bu kaynayan kazanda kimler faydalanıyor, kimler orada yararlanıyor ya da oradaki durumlar nedir? Tabii ziyade Kürt halkın ve demokrat ben insanım diyen, yani Orta Doğu'da gerçekten barıştan yana, kardeşlikten yana, orada insaniyet namına, insanlığın yaşaması için barıştan yana olan toplumun oradaki kazanımı ne olabilir? Nasıl bir çaba içerisindedir ya da nasıl bir mücadele içerisindedir? Bunun hepsinin detaylarını ileriki bir zamanda konuşacağız. Bir şekilde hem konuklarım olacak hem sizlerle bu konuların üzerinde duracağız. Arkadaşlar acaba Ses durumu nasıldır? İzleyen varsa kimler? Şu an üç tane ayrı platformda bu yayın yapılıyor. Twitter, YouTube ve Facebook sayfalar üzerinde şu an yayındayım. Ve bu yayın ileriki süreçte bunları dediğim gibi hem kültür sanat adına, kültür sanat faaliyetleri içerisinde bulunan kültür emekçileri kimlerdir, necidir, halkla ilişkilerini, bireysel yaşamlarındaki duruşları ve toplumun işte kültürü, kültür dediğimizde neler var, neler yok, onları nasıl tüketiyoruz ya da nasıl harcıyoruz noktasında bunları detaylarını konuşacağız. Detaylarını böyle programlar halinde görüşeceğiz. Sizlere sunmaya çalışacağız. Tabii bazı uçlarla da mutlaka hareket edeceğiz. Yani örnek vermek gerekiyorsak işte Kürtlerin ya da hiç kimsenin olmadığı yerde çok çok bir şeyler yaptığını söyleyerek ya da çok bir şeyler bir mücadele içerisinde olduğunu bildirerek işte gerçekten faydalı olduğunu bildiren ama hiçbir yerde görünmeyen, hiçbir yerde bulunmayan, hiçbir acıda, tatlıda, ne bileyim bir yerde görünmeyenleri de konuşacağız. Yani bütün bu eksiklerimizi ve yetmezliklerimizi bir de şu an içinde bulunduğumuz dönemin bize getirisi ve de götürüsü nedir? Bunları detaylarını konuşacağız. Bu bir dediğim gibi bir test yayındır. Ben hem bunu yayını size sormak istedim. Hem de bu arada bu çalışmanın eksiklerini neler olabilir?
Evet. Güzel şeyler de olabiliyor. <coughs> Arkadaşlar şu an sesim nasıl geliyor? Biri bana yazarsa ya da oraya yazarsa sevinirim. Seste yankılama var mı ya da sesler ne durumda? Söylerseniz sevinirim. Okay. Evet. Çok çok sağ ol. Tamam. Sesler iyi geliyor. Eyvallah. Durmuş arkadaş. Ya dediğim gibi biraz çok iyi. Tamam. Yani bu yayın hazırlığı devam edecek. Dediğim gibi bunları bir böyle deneyeyim.
Serdariya li çiya berxwedana li zindana Serdariya li çiya berxwedana li zindana Zarokên serhildana hişyar dikin zordana Zarokên serhildana hişyar dikin zordana
PKK navê wê can dide bindesta Bigire destê hejara êşa dibe şadiya PKK navê wê can dide bindesta Bigire destê hejara êşa dibe şadiya.
Pîrana zêrî xwenase.
Pîrana zêrî xwenase.
Pîrana zêrî xwenase.
Xwediyê salên qenase.
Bi tofan xela qirkirin li ber xwe dide risase, li ber xwe dide risase.
Serdariya li çiya berxwedana li zindana. Serdariya li çiya berxwedana li zindana. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara. Zarokên serhildana hişyar dikin zordara.
PKK navê wê can dide bindesta, bigire destê hejara êşa dibe şadiya. PKK navê wê can dide bindesta, bigire destê hejara êşa dibe şadiya. PKK navê wê can dide bindesta, bigire destê hejara êşa.
Evet, sevgili arkadaşlar, yayın sanırım hazır. Önümüzdeki dönemde tekrar işte dediğim gibi hem kültür sanat alanında hem özellikle de kadın programları ve siyasi durumdaki yerini alacak siyasetle ilgili çalışmayı burada sürdürmeye çalışacağız. Şimdilik dediğim gibi bu çalışmayı ileriki bir <clears throat> dönemde sürdürebilmek için hazırlıklar aslında hemen hemen tamam. Ama var eksik olan eksikleri de tamamladıktan sonra önümüzdeki günlerde birlikte olacağız. Şimdi kalın sağlıcakla görüşmek dileğiyle bu test yayının sonuna geldik. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar, selamlar. Görüşmek dileğiyle. Sağ olun.